Ne?
Ya kanka ne oluyor? Ne oluyor kanka ya?
Niye? Abi karılar dünya savaşı başlattı. Karılar Osmanlı'yı çökertti. Karıların hormonal bozuklukları var. Bir gülüler, bir ağlıyorlar, bir mutlular, bir sinirliler, bir dövüyorlar, bir seviyorlar. Ne ele abi ben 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 ben, ben erkek sikeceğim. Ben erkekçiyim abi. Ben ben bence bence artık erkek erkeğe yapmalı artık bu dünyada.
Aklıma direkt Yakup T V geliyor ya.
Aha buraya ev yapıyorlar lan. Usta kolay gelsin. Balım mı? Sağ ol balım dedi lan abi bana.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Gözlüğe bak, saça bak, internete bak, tipe bak, fidara bak. <laughs>
Ankara'nın yurt dışındaki karşılığı tam olarak arkadaşlar hemen şöyle bir müziğimizi de açalım.
Yani ya ne alaka ya? Alakası bile yok abi ya.
Dönsün ya, arkalarını aldım.
Şaşkın hazır. Şaşkın.
Yok be abi ya.
Bırak dönsün ya, arkalarını aldım.
Şaşkın hazır. Şaşkın.
Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ankara'da yaşadığım için söylemiyorum bunu. Gerçekten yani her şeyle harika bir şehir abi Ankara.
Bir de şarjım
ya kanka birebin amına ya.
ya da biz
Oo merhaba, nasılsınız hanımefendi?
İyiyim beyefendi, nerede yayın yapıyorsunuz?
Ya Londra'dayım da daha demin bir tane kız bana dedi senden dedi zengin kokusu geliyor. Ben de zengin kokusu nasıl oluyor?
Yani zengin kokusu değil, aç köpek demesi lazımdı aslında.
Efendim?
Arkadaş.
Tam devam edebilirim.
Ya sana ne oluyor? Sen niye sen niye ayağa kalkıyorsun sen? Beni çıldırttın ya sen.
İyi vurur. Allah kahretmesin. Oğlum vur artık.
Uzakta kanka.
Sarstım ona, sarstım ona.
Yapma.
Kanka sarsılmışken vuruyor ki yani. Ballıysa ben
O ne lan, vurmalık monitör mü ayarladı kendine?
Ne yapabilirim?
Ya bu adam ne yapıyor ya?
Ya bu yine ne yapıyor, yayın mayın açmıyor kanka. Nereye gitti bu yine? Ne yapıyor bu yine ya? Kafayı mı yedi oğlum bu adam yine ya?
Yayındayız, yayındayız. Sonbahar. Sonbahar almayalım mı bir ya? Sonbahar! Evet arkadaşlar, yalan dolanı gördüğünüz
Kaçak konser vermiş ya.
Yiyecek yoktu.
Korkunç, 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 korkunç. Korkunç. Ne oluyor? Abi bu ne ya?
Kahvaltıda bir de giderim ya. Kanka kahvaltı
Abdü, Abdü. Evet bu işte istediğim şey Abdü için bu.
Da burada gidiyor ya.
Ki, eşek,
Peynirli, kıymalı, lahmacun. Sabah kahvaltısına gider, niye
Bak abim ne güzel yapmış işte ya. Geri zekalı Abdü. elli kere söyledim sana bunu ya.
Ya? Sen hele bir benimkinden ye.
Vallahi helal olsun abime ya.
Yo, beni mi yiyecekler?
Yo beyler hayırdır?
Oğlum beni yiyecekler. Ercan git, Ercan git, Ercan git, Ercan git. Ercan git.
Sakin ol, şey yapma.
Oğlum bak git.
Gitmiyorum ya.
Oğlum bak git.
Ya hayır oğlum.
Kendini vurdu.
Şimdi bu nasıl olabilir? Lan ne oldu? Lan kendimi öldürdüm.
Kendini vurdu. İyi vurur.
Boyun yetmiyor, gel gel bücür.
Geldim.
Bücür. Senin boyun tuşlara bile yetmiyor.
Arabayı klima tamirine bıraktım da o arada.
Burke'in duvarın üstünü görmeye boyu yetmiyor.
Sercan!
Ben böyle yayın yapayım artık.
<laughs>
Cumay hoş geldin kanka.
Yaprak dalından koptu.
Şu su şi, şu su şişesi su şişesi şu su şişesi.
Aynen aynen. Soru işaretimi atayım da.
Cumay bir dur amına koyayım
Ya kardeşim hadi git ya. Robot süpürge dadan. Siktir git oğlum.
Kanka Ben yani bu ya.
Oğlum çekilsene. Annem al adam sen sen abi siktir git. <laughs> Emekçi.
Bu ne abi? Ne oluyor lan?
Bak bu kötü bir pozisyon gibi oldu.
Alo.
He, ne oldu oğlum, işin geçti amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bomba. Another bomba. Bir tane daha bomba.
Ona yok.
Tamam G G ya. Hecarim'i reportlasana.
İtalya'da nükleer bomba var mı? Yaz. En büyük memeli porno yıldız. Bir saniye. İtalya nükleer güç mü?
Tamam, bunu takıyorum, tamam mı? Kanka bu da çok komik ya.
Yapacak bir şey yok. Ama ona geçince iyi gözükecek işte. Hazırsan bir anda oradayım.
Ananı sikeyim. Dur. Dur, hayır. Hayır.
Bana bu şekilde küfürlü konuşamazsınız.
Aa, hiçbir şey demedim.
Daha saygılı Size yardımcı olabilirim.
Ben bir şey demedim. Vallahi özür dilerim, bir şey demedim abi. Cemil abi.
Ne yapacaksın ki?
Allah'ım.
Amen.
Ya terbiyesizlik yapmayın siz de ya. Tümay sen de salak salak işler yapma şu chatte ya. Amına koyacağım ha.
Ya bunu ben yıllardır yapıyorum. Amına koyayım neyi değişti ya?
Ama kanka her şeye soru işareti atılıyor.
Yıllardır aynı şeyi yapıyorum.
Ayıptır ya.
Hayır abi her şey değil ya. Bu iki insan benim genel olarak şey yapmadığım.
E tamam abi yani atma sen de amına koyayım. Niye atıyorsun böyle bir şey? Niye yap böyle bir saygısızlık niye yapıyorsun ya?
Ya bir yıldır aynı şeyi yapıyorum. Niye şimdi uyarıyorsun ya?
Artık gına geldi kanka bu saygısızlığından sana.
<laughs> Peki abi tamam.
Sorry olma.
Yeter artık ya.
Tamam abi yapmıyorum artık.
Okay. At least we got the Abi ama ya.
Okay.
Zorba Tümay. Yavşak. Hadi Mitrein abime de at soru işareti götün yiyorsa.
Abi komik Mitrein.
Aynen aynen. Erkek diye değil mi?
<laughs> Ya ne alakası var? Attım mı bak Çiğdem'e attım mı? Atmadım. Yağmur'a atıyor muyum? Atmadım.
Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin.
Eray'a atalım. Çağır. At Eray'a.
Gelsin.
<laughs> Eray'a.
Sana dört var bile fazla.
Eray'a komik değilse atın abi şunu ya.
Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz.
Fazla.
Bu kadar.
Şu iki yemek kaşığı tereyağıdır arkadaş. Biraz erimiş tereyağı. Ama daha iyi, sıkıntı yok. Şu iki yemek kaşığı tereyağı.
Elinden de bir şey gel.
Tümay soru işareti gelmedi kanka senden.
Abi komiklik denilen bir şey yok.
Tamam kanka okey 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 okey. Yo yo yo. Ya buna mesela niye soru işareti gelmedi? Ben buna mesela beklerdim senden bir soru işareti.
Yok yok.
Ayıp, ayıp yapar Abi, yapar.
komik olmak için yapmadı. Kom komik, olmak için yapmadı bak.
Nasıl komik, olma? Tümay yapma be abi.
Düşürdü.
Chat görüyorsunuz değil mi ikiyüzlülüğü? İkiyüzlülüğü görüyorsunuz değil mi? Bak şu an Arkana aldığın o chat'i kaybettin kanka.
bilerek mi düşürdü sence? Hayır, Mi düşürdü sence?
kaybettin. Bak insanlar bana az önce ee, şey diyor, şu an ben onları arkama aldım.
Şu iki yemek kaşığı tereyağı.
Tamam, bekle. Ben Soru işareti atacağım yerleri biliyorum.
Yılan mı?
Evet. Hangisi?
Elinden de bir şey gelmiyor.
Viagra kullandım mı abi hiç? Hayır. Ama iki bin on altı iki bin on yedi
Jurox'un hep arkasındayız. Eyvallah kardeşim. Oh arkandayım Jurox. Allah seni kahretmesin Mert. Ben o anlamda mı söyledim? Yavşak ben o anlamda mı söyledim? Arkamdasınız diye.
Gibi bir ara Cialis denemiştim.
Oh diyor bir de.
İşe yaradığını hiç anlayamadım. Ne işe yaradığını.
Şükrü abime soru işareti atanı sikerim bu arada. Şimdiden söylüyorum.
Ben atılmadı da.
Bir fark falan hiçbir şey anlamadım. Sike yarıyor abi işte. Oğlum harika yorum lan bu.
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz? Ne oldu ya?
Tümay.
Niye gülüyorsunuz lan? Ya sen ne yaptın? Alnında enayi mi yazıyor?
Mesela hiçbir şey yapmadı ki yani.
Ya ne yaptı abi kız ne yaptı ya?
Dedin.
Abla sana geri geleceğim. Seni alacağım, duydun mu bebeğim? Isırırım seni, o şurada birikmiş o terini var ya, yalarım. Güzelliğim.
Usanma hocam. Usanma.
Geliyorum o zaman, geliyorum.
Oğlum üstte adam at at. Çıktı adam.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Dik Eyvallah, dikkat edin. Dikkat edin hadi. <laughs> Dostlandık amına koyayım ya.
Arabayla otobanda nasıl ghostlandın?
Mangol Ice Tea çok güzel abi. Mango.
Evet ben oradan biliyorum tadını.
<laughs> Ben de oradan biliyorum.
Yani pizza dedim ya.
Chat'in amına koydun Tümay, hadi. Bunu
Kendileri bozdu, ben bir şey yapmadım ya.
Mangolu şey...
Bak atmıyorum ben.
size suç atıyor Görüyorsunuz değil mi chat? Chat size suç atıyor şu an.
<laughs> Ya ben atmıyorum soru işareti.
Siz, Size diyor. Siz bozmuşsunuz. Hani Tümay hiçbir şey yapmamış. Tümay hiçbir şey yapmamış. Siz yapmışsınız diyor şu an Tümay.
Ya arkasında durduğunuz adama dönün bakın.
Anladınız mı?
Ben ben de bir chat değil miyim? Ben chat değil miyim?
Aynen aynen. Çevir gazı yanmasın. Hakan Çalhanoğlu Tümay çevir.
Abi atayım ben yine soru işaretimi yeri geldiğinde atacağım abi.
Abi siz Gerçekten Ice sen mi biliyorsunuz?
Açarsın oradan biliyorum. Evet abi. Satılan yer
Allah kahretsin. Amına koyayım, al seç ne seçiyorsan seç.
İlk başta oyun hatta güzel bir kadın sana bakacak böyle. Sonra falan.
Ya niye bana öl diyorsun amcık herif?
Ya oğlum Tümay'a öl demeyin işte ya.
Öl ne demek ya? Niye
Öl ne demek abi ya? Öl ne demek? Bak Tümay'a söylenmeyecek kelimeler. Mal, öl, aptal, salak, eşek Tümay, gerizekalı, beyinsiz, mal kafa.
Beyinsiz, salak, maymun kafa.
değnek.
Keyif alıyorlar ya bak bunları sayarken, keyif...
Değnek olur mu? Tümay de, değnek olur mu?
Değnekte sıkıntı yok ya.
Heh, değnek Tümay derim ben mesela hep. Kardeşimdir o benim.
Orul orul.
Bayıldı.
Oğlum bak Yağmur'a soru işareti atmadım.
Kafana sıçayım Güllü. Ya Lucy sen de bir git.
Sıçtı. Her yere sıçıyor batırıyor şu an.
Oyun çok iyi ya.
Paraladı beni orospu çocuğu ya. Lan pici git.
Şu arabayı hanıma bırakayım, geleyim.
Abdü gibi hapşurdu lan.
Ben şöyle hapşursam altıma sıçarım bu arada, şakası söylüyorum. Sana yemin ediyorum bak, harbi diyorum, şu an şöyle sıçayım. Yani altıma sıçarım.
Hayır, Hapşırayım.
Pardon, hapşurayım.
Hapşurayım.
Oyunla ilgili her zaman konuşursun. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Biraz da bunları anlat. Belki soranın yoktur. Mesela en son ne zaman seks yaptın demiş. Hatırlamıyorum ama dün patlattım yatmadan önce bir tane. O sayılır mı?
Karşılamıyor beni.
Basic Türk Erkosu.
Bu ne diyor?
Ana
Bombardino krokodila, what is that brother?
Süt çocuğu.
Bilmiyorum, bir şey olmuş ama.
Çabuk yaz kanka.
İyi vurur.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar, Chat, hep beraberiz.
Ne oldu?
Komik olmayan şeylere soru işareti atıyoruz.
yedim Ya.
Ne oldu oğlum?
Oğlum Vıtıcın oyundan düşmüş. Vıtıcın yok beyler.
Yedim ya.
Allah.
Yanlış yerden geldi.
yani.
Oradan çıkamazsın.
İlk abi gördün mü?
Ne oluyor abi?
Abi twerk atan heykel mi var G T A'da?
Bana bak. Bana bak.
Allah ne yapıyorsun abi?
Oğuz.
Allah kahretmesin. Nereye geldim ben? Bunlar kim oğlum? Siz yerin altında ne arıyorsunuz ya?
Ya aptal piç.
Allah'ım sen bana onları bulma gücü ver.
İman gücü deriz buna.
저 어쩐 일로?
그게 궁금했으면 진작 말을 하지. 나 시간 낭비하는 거 싫어하는 거 알면서.
Oğlum Çağrı abi ne izliyor amına koyayım?
Ne oluyor abi?
Sakıncalı mı?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
Aha.
Lan ne oluyor?
Basic Instinct.
Şimdi bu adam üç yüz elli L P kasıyor. Bir kombu abuse'layıp sen iki maç üst üste bir şey oynuyorsun.
Oyun muydu o? Şu oyun muydu?
Oynayalım mı?
Tümay salak salak konuşma ya.
Neden?
Şimdi bu
<laughs> oyun oynayalım mı?
ya? Açsana bir, görmedim.
Bir
Oyun oynayalım mı demek ya.
ya susun oğlum, susun Video izliyorum ya. Evliyim ben ya.
Şimdi bu adam üç yüz elli L P kasıyor. Bir kombu abuse'layıp sen iki maç üst üste bir şey oynuyorsun. Leo başka bir şey oynayamıyor musun? Yine mi bu kombu oynuyorsun? Amına kodumun ne vuracaksın ağzının ortasına.
Dünyanın bu şekilde insanları bir artı bir evlere zorluyor olması çok sinir edici. Ya Ferah...
Gözde'ye soru işareti atıyor musun sen?
Komik değilse atacağım, izleyebilir miyiz?
Aa, yeter be artık.
Komik olması mı gerekiyor ya?
Ben karaktere özel atmıyorum bak. Komik değilse atıyorum.
Nüfus çok. Çok ürendi yani. Na, nereye sığacak bu insanlar? Tokyo'ya sığmıyor ki artık yani.
Ya abicim ama sen ikiyüzlülük yapıyorsun.
Ben göre.
Sen niye ikiyüzlülük yapıyorsun Biliyor musun? Sen erkeklerin komik bulmadığına soru işareti atmıyorsun.
Neden? Bak, Onu bulmazsam
Hayır. boş yapma. Boş ya. Ay ne nereye lan? Bir tane görmedik amına koyayım. Az önce bir Eray'a attın, o da şeyine olsun diye.
komik Değildi. Komik değildi.
Siktir git ya. Siktir. Bence gayet komikti. O, o yayın ben gülmekten kırıldım Level C beş yayınında.
Yayın olabilir ama o espri komik değil.
Ya,
Ya boş yapma Tümay hadi ya.
Yayını beş piksel.
iki yüzlü Tümay diyenler soru işareti atsın.
Veriyorum adam mortgage'la ev almayı planlıyor musun diyor ya, var şu mikrofonu şu soruları görünce götüme sokasım geliyor ya. Abi şu yayının haline bir bakar mısın ya?
Sağ bek de oynadı da. Ferdi sol bek. Onu anlamadım. Ne alaka yani?
Attım.
Oynar sahada ne var amına koyayım?
Attım. <laughs> Direkt soru işaretini koydum.
Lan nereden gülüyorsun? Hangi yayından gülüyorsun? Ben anlamadım ki, ikisinden de gülüyorsun ya. Yani. Oynar sahada ne var amına koyayım?
<laughs> Ya futbol böyle bir şey olsa amına.
Ne diyorsun?
Emre abiye ben soru işareti atıyorum chat'e bir saniye.
At at at. Komik değilmişim.
Hiç komik değildin abi, yarrak gibi.
Şu an tekrar izleyince anladım.
Tümay komik değil. Tümay komik değil amına koyayım.
Yarram gibi espri yapmışsın abi ya.
Bak Emre abi burada. Bu elemana sertleşiyorum ya abi, tanıyor musun sen bunu? Ya maalesef Türkiye'nin en yakışıklı erkeklerinden biri. Emre abi burada sabahtan beri nelerden bahsediyor.
Karısı chatte yazmayın şöyle şeyleri.
Tümay işte bu oyuncu böyle geçmiş, futbol çok değişti. Artık böyle bir futbol izliyoruz. Şu hoca, bu teknik direktör, böyle bir oyun yapısı, böyle bir taktik planlaması. Adam adam şöyle yapıyor bak. Soru işareti attım. Oynar amına koyayım, ne olacak ya?
Kontrol
Ya ne kuralı? Erken atmışım, espriden önce atmışım soru işareti.
Komik
Eray Ö Eray,
Biraz da beklemek lazım abi. Hemen su bak. Hemen soru işaretini atıyorsunuz. Espriyi kaçırıyorsunuz. Ya komikmiş adam.
Ehliyeti de geçen yıl aldı, yeni aldı.
Haksızlık etmişiz yani.
Eray bana takılıyor abi, sekiz nasıl aldım? Eray Ö mü? Lan Eray. Eray ehliyeti de geçen yıl aldı, yeni aldı. Aha ben buldum birini. Şimdi arıyorum Emniyet Genel Müdürlüğü.
Bu ne ya? Allah Allah!
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
E jungle arkan geldi Jahrein.
Jungle
Map'te niye Efe Uygaç var?
Arkan geldi Jahrein.
Blurlu hali var ama.
Oynasana oğlum, sen ne yapıyorsun oğlum? Aynı oyunda mıyız biz ya?
Info koparttı.
E, jungle arkan geldi Jahrein.
Ya.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Dolaba boya yapmışlar. Havlular nerede? Esra. Evladım. Ha dolap nerede? Burada.
Ya sen onaylanana kadar video bitti anasını satayım ya. Bir makara yapak dedik. İki saattir onayla onayla kedi köpek it her şeyi çıkarttı ya. Ya değilim robot değilim.
Oğlum niye attın? Komik olması için yapmadı ki kız bunu ya.
O aksana şeye böyle.
Ha, gel, gel.
Şive komedisi.
Abicim siz, Siz, ben Beşiktaş'ın çok güzel bir sözü var.
en iyi yapan arkadaşım olduğu için. Yok, en
Dijital zorbalığa hayır.
Beşiktaş mı söylüyor bunu?
Evet.
Çocuğum.
Ne oluyor abi ya?
Kapat attık.
Işığı mı vurdum? Ya
Ortalama bir komiklik.
<laughs> Ya siktir git artık, sus ya.
Allah rahatsız
Yürü git ya.
Hadi Arif.
Gökte ne var?
Oğlum B B bak bir şey söyleyeceğim.
Lan video güzel gidiyor diyecek zannettim. Adama artık o kadar alışmışız ki şu video sonlarında görmeye.
Bak B B yazıp chatte toksiklik yapacağına zaten çık git, şu ana kadar niye bekledin ki? Giriyorum işte tarafta. Neyi bekledin?
Kabul Kanka.
Neyi bekledin? Neyi bekledin?
Sen bana davet atar.
Hayır, neyi bekledin?
Tamam dayı.
O kadar korktum ki.
Bak güldüm ya.
Ben, ben de ben de gerildim.
Ne bay bay lan?
Ne oldu lan? Kerem'i mi aldık?
Ne oldu oğlum, bir anda bay baya döndüler.
Kerem mi aldık?
Yok yani şey diyor ya,
Kerem'i Kerem'i alıyorsak niye bay bay diyor? Chat bana niye bay bay diyor Kerem'i aldıysak ya?
Anlamadım mı ya?
Neyi?
Efe Uygaç diyor ya, B B yazacağını siktir git diyor chatten diyor.
Ha abi ben o an olaya konsantreydim.
Evet ben de.
Olaya konsantreydim.
Ya.
Ay bunun video, ay video izliyorum da olay farklı. Siz olaydan mesela şöyle söyleyeyim. Şöyle bir olay var Tümay, tamam mı? Chat sadece şurasını almış, onu yazıyor chat'e.
B B'sini almış.
Ve bize diyor ki siz bu tarafları izlemediniz. Olmaz. Nasıl örnek verdim iki saniyede ya.
Hı. Olmaz abi.
Abi şunu deniyorum, ne olur olsun ya.
Ana. Jinx'in şeylerine teleport atılıyor.
Atılıyor.
Anam!
Slay. Period. Ya şu Slay'den buraya nasıl getirdin?
Oğlum Sercan yine mi taşındı lan?
Para bol.
Yo.
Sen artık evlenme yaşın gelmiş.
Ha o anlamda mı dedin?
Tabii.
Ha, artık otuz biri bırakman gerekiyor diyorsun.
Çekiyor mu?
Aşk olsun.
Çekiyor mu? Doğru söyledin. Çekmene gerek yok. İzmir'de sikilecek kız çok.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Bu nasıl bir ön yargı ya?
Ayıp etti bu arada.
Ben sonra sen, sen buraya bak.
Yangın çıktı aşkım.
Yanıyor.
Normal. Oraya koyarsan yanar. Çıldıracağım ben.
Soğukkanlılıkla karşı.
Vallahi çıldıracağım.
Erkan gördüm kardeşim. Erkan spam yapma bak. Seni e, balon date'e yollarız ha.
Kendimi sikeceğim.
Sonra Şinasi gibi zorbalarlar seni de, görürsün gününü.
Elif'in şeyler
Beyler bugün berber bana full yüz ağdası yaptı.
Ya o ne?
Bak şuralar, şuralar, orta, burun delik içi.
Noniksin yani.
Lan ne nonnik? Onu az, onu var ya sadece ve sadece asıl erkekler yapabilir. Özellikle burun içi ağdayı amına koyayım. Ya hayat bak böyle bir şey yok. Bak harbi söylüyorum böyle bir şey yok. Burun içi ağdayı yapan adam gözümde böyle üç sıfır falan. Onu söyleyeyim. Net.
Ne açısından üç sıfır?
Kanka çok büyük acı, şey ya, acı yani. Çok büyük cesaret ben sana söyleyeyim. Sen var ya asla yaptıramam Tümay.
Ben asla yaptırmam da zaten.
Ay kanka bence
Devam devam dur. Durma durma. Durma devam. Devam.
Baran dişlerini mi yaptırdı?
Stein.
Hocam araya böyle sürekli girmeyin bak.
olalım. Hocam
soru işaretini yapıştır.
Pardon, pardon.
Sen akşamda da bize bu skoru nasip çok komik ama kanka buna niye soru işareti atıyorsun?
Bu
Ya Rabbim. Lütfen Feyenoord'u yenelim ya Rabbim.
Ön, ön yargıyla yaklaştı.
Akşamki oynayacağımız maçta.
Ama senin ağzını dur bir be!
Ya ne alaka Pali amına koyayım benim yüzümden ya. Ben mi amına koyayım o bir altmış beş adama gol attırdım kafa golü.
bir iki bir sayın seyirciler. iki bir oldu. Stüdyomuzda şu an bir gerginlik var.
Hocam gelin gelin olur böyle olur. Gelin hocam.
Ya Robin Van Persie şeyi ne geziyor senin bu lurkünde hala ya?
iki bin yaptım onu. iki bin blur point yaptım.
Çıldırdı.
Para kazanmadı.
Bende yok oğlum, bende yok. Bak şunu hala anlamadınız. Blurb Library'sindeki her şeyi atabiliyorlar.
Hmm.
Anladın mı?
Ayda yılda bir dua etti adam bak ne oldu.
Nasıl
Yani bu kadar bu kadar hızlı mı ya cevap? Bu kadar hızlı mı yani? Bu kadar hızlı bir cevap mıydı ya?
Eli havada kaldı.
Bizdir.
Ne? Oğlum ağzına attım ya roketi. Oğlum ağzına attım roketi, nasıl ölmüyor lan?
Kanka vurdun zaten Sami, ne oldu ya? Vurdun zaten adamı.
Ama yok, roketle, roketle vursa yoluna devam edecekti hızlıdan.
E de etti zaten.
Pik Alacaktı.
Etti, devam etti.
Pik avantajını alamadı. Pik avantajını alamadı.
tamam, Sakin. Tamam tamam.
Lan sen ne anlarsın pik avantajı mik avantajı?
Abi
Yarrak hayatında Valo mu oynadın ya?
ya? Gel, Gel oynayalım Valo, göstereyim
Ya yürü git ya.
Bak bana bak laf atıyor. Bak bak sıkacağım onun ağzına.
Şu adamla oyun oynamak için girdiğimiz çabalara bak.
Bir dakika, bir dakika Nesrin'i izlemek istiyorum bir dakika.
Tamam tamam.
Benim karımın en sevdiği yayıncı bu arada Nesrin.
Nesrin mi?
Evet. Nesrin'e soru işareti atan Aleyna'dan ban yer büyük ihtimalle, onu söyleyeyim. Yani Aleyna'da inanılmaz bir Nesrin sevgisi var. Bak şakasız söylüyorum bunu bu arada.
Ama komik değilse de atarız abi.
Bak bana, bak, atıyor, bak,
Abi ben de bu arada Nesrin kırmızı çizgimizdir. Onu söyleyeyim.
Sıçacağım onun ağzına.
I am ten kills, not no green. Uh, And uh, we are we are good people.
Tamam komik. Komik.
You are v v v v v uh, rude person, okay? And and uh, we, we are Uh, we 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 have a low rank.
She says you are son of a bitch.
Your rank is so high, you
Bak oyunu bıraktı şu an ha, fark ettin mi? Oyunu bıraktı şu an.
<laughs> Aynen. Kendini açıklamaya çalışıyor şu an.
Orada round başladı falan filan ama Nesrin umurunda değil abi. Nesrin Tinita ailesinden olanlar bilir.
Low
Kendini açıklayacak orada. Oyun umurunda değil şu an Nesrin'in.
No.
Bak, bak hakaret etti sana.
En sonunda da yapıştırır lafı.
Bak evet evet atıyor.
Content yok, gülüyoruz.
Ne oluyor oğlum?
Oyun çok iyi ya. Sesle büyü atıyorsun.
Sesle büyü mü atıyorsun?
Evet. Fireball diye mesela ateş topu atıyor.
Ha.
Oyun yapıyorsun. Şükrü gibi oyun bilmeyenler de oynamaya devam etsin, oyunlarını oynasın, işte çivileri alsın, bilmem ne yapsın diye.
Ben oyuna hayatımda para yatırmadım ya.
De...
Adam harbi sandalyeden düştü.
Yani şimdi bu adama elli L P veriyor lobide. Bana eksi elli veriyor ben flex oynuyorum diye. Şimdi ben ne yapabilirim?
Daha iyi oynayabilirsin. Bir de şimdi challenger olursam iki yüz abone daha atıyor. Bak sen o zaman makaraya.
Abi aşkın hiçbir mantığı yoktur. Eğer ki mantık arıyorsan o aşk değildir abi. Aşk dediğim böyle salak saçma olacak, anladın mı? Sana uyumayan şeylere aşık olacaksın böyle. Birbirinize bağı bile olmayan salak saçma şeylere aşık olacaksınız.
Hayır olmaz, yanlış.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi?
Heh.
Bir şey de Evet ya, bir şey de ki, Ya,
Keyifli videoydu bence de. e, o zaman şimdi ne zamanı? aşağıdaki kısımdan like butonuna basma.
Senin yüzünden mobil veriden izliyormuşum. E, benim yüzümden niye, nasıl mobil veriden? Ne yaptım da ben sen benim yüzümden ya?
Bu adam ne yapmış olabilir ya?
Ne yaptım? Yayın başı mobil verinizi açmayanın anasını sikerim mi dedim? Ne ne dedim? Hiçbir şey demedim ki öyle bir şey. Ya benim nasıl ben bu konuda mesela sıkıntıya girdim ki durduk yere yani.
Aynı zamanda da abone değilsen Olma zamanı.
alakam yok ya.
Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bitti.
Biri şey yazdı.
Evet.
Yazık sana. <laughs>